Merhaba sevgili arkadaşlar. Medusa ile Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar aklınızdaki kişiyle, bu platonik bir ilişki olabilir, sevgiliniz olabilir, nişanlınız olabilir, eşiniz olabilir. Yani sizin aklınızdaki kişi her kim ise onunla önümüzdeki 10 gün içerisinde ilişkinizi neler bekliyor diye bakacağız arkadaşlar. Kolektif bir açılım olacak. Dolayısıyla da herkesle uyumlanmayabilir. Zamansız bir zamanı niyet ediyorum arkadaşlar. Yani siz bu videoyla ne zaman karşılaşırsanız bu önümüzdeki, yani karşılaştıktan sonraki 10 gün süreyi kapsayacak şekilde niyet alıyorum. Enerji siz bu videoyla karşılaştıktan sonra çalışmaya başlayacak. Bu konuda görmeniz gerekeni görmeniz, duymanız gerekeni duymanız, anlamanız gerekeni anlamanız için temiz bir kanal olmaya niyet ediyorum. Bu aklınızdaki kişiyle geçireceğiniz, yani önümüzdeki 10 günde neler olacağına dair kartlarında bize rehberlik etsin. Bakalım neler yaşanacak, neler olacak, nasıl bir kolektiften nasıl bir enerji akışı gelecek görelim arkadaşlar. Bugünkü açılımımız için Rumi destesini tercih ettim. Rumi destesini de çok severim bu arada. Bize rehberlik etsin Rumi destesi, yol göstersin. Aklınızdaki kişiyle önümüzdeki 10 günlük süreçte neler yaşanacak? Arkadaşlar açılımımı kanalıma abone olanları niyet ederek açıyorum. Eğer siz de açılımla uyumlanmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni butonunu tıklayarak da bize destek verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dinarların içi olanı geldi. Bakalım. Arkadaşlar enerji akışı çok ilginç bir şekilde oldu.
Öncelikle anda şifa enerjisi çalıştırsın ve bu şifa enerjisi sizi, kalbinizi, aklınızdaki kişiyi, onun kalbini, ilişkinizi şifalandırması için niyet ediyorum. Çünkü arkadaşlar aklınızdaki kişinin aklında bir fikir var, bir karar var, bir şeyler düşünüyor ve bunu çok keskin bir karar. Yani belki de bir yere gitmeyi planlıyor. Bu iş içinde olabilir arkadaşlar. Bir iş gezisi veya bir yere gidip orada bir iş kuracaksa ön araştırma ya da ön gözlem yapmak için de gidiyor olabilir. Yani kısa süreli bir ayrılık sizler için söz konusu olabilir. Tabii bu kolektifin bir kısmı için. Biliyorsunuz ben akan enerjiyi ve kartların bana anlattığını olabildiğince çok şekilde bölerek anlatıyorum. Herkes kendine uyan kısmı, senaryosuna uyan kısmı alsın arkadaşlar. Ama tabii şöyle bir durumda olabilir. Bu herkes için tabii ki geçerli olmayacak. Bu seyahat için sizin de onunla eşlik etmenizi isteyebilir. Bu ama daha küçük bir kesim için geçerli. Daha çok çünkü zihnindeki karar o kadar keskin ki arkadaşlar. Sanki bu yolculuk daha çok tek başına yapılacakmış gibi duruyor. Bu kararı size söylediği zaman arkadaşlar içinize bir huzursuzluk doğabilir. Bir böyle hayal kırıklığı, bir önünü görememe gibi bir his doğabilir içinize. Bu da yani böyle bir korku yaşamanız da çok normal. Çünkü planladığı durumun gerçekleşmesi halinde belki de onun oraya gidip bir iş kurması, orada bulunması gibi bir durum sizi rahatsız edebilir arkadaşlar. Bu da çok normal bir şey. Onun dışında bu durumu belki de hem siz hem aklınızdaki kişi birazcık içinizde tartacaksınız. Bazı durumları gözden geçireceksiniz arkadaşlar. Belki sizin duygularınız biraz bu durumda sıkıntılı olabilir dediğim sebeplerden dolayı.
Yine kolektifin içinde arkadaşlar önümüzdeki 10 gün içerisinde bir nedenden dolayı, ama bu bir kadın değil, yani üçüncü bir insan ya da bir aldatılma değil, bir nedenden dolayı, belki de hiç de öyle önemli olmayan bir nedenden dolayı bir kısım arkadaşlar arasında aklındaki kişiyle ilgili bir takım sorunlar yaşayacak. Kimlerinin iletişimi kopacak arkadaşlar. Ciddi anlamda bir dargınlık yaşayacaklar birbirlerine. Bu söylediğimi yaşayacak olan kolektifteki o bir kısım için şunu da beraberinde söylüyorum. Hani kesinlikle üzülmeyin. Çünkü sonrasında yeniden bir başlangıç var. Yani yeniden bir başlangıç derken yeni bir ilişki anlamında söylemiyorum bunu. Bu kişiyle yani bu dargınlık biraz sürecek. Sonrasında tekrar bir başlangıç yapacaksınız. Ama bu belki biraz uzayabilir arkadaşlar. Yani ağır akan bir enerji var. Dolayısıyla da belki hemen değil ya da bir iki gün hemen olmayacak bu barışma. Biraz zaman alacak. Böyle bir durum var arkadaşlar. Yine kolektifimizin içinde bu ilişki için, yani bu şu an aklında olan kişi ya da birlikte olduğu kişi ya da nişanlısı, sevgilisi her neyse, bu kişiyle birlikte olabilmek için arkadaşlar çok dua eden, bu ilişkiyi yürütebilmek için çok böyle istekli olan, çaba harcayan bir grup daha var arkadaşlar. Ama onlar için şöyle söyleyebilirim. Gelecekte gerçekten onları güzel bir birliktelik bekliyor. Hani öteki eşini bulmak gibi, yani ruh eşisiniz demiyorum ama hani böyle bir şey, bir çark böyle tam birbirinin içine oturur ya, tam birbirine denk gelir. O şekilde aklınızdaki kişi, onunla kendinizi bir bütün, bir tam, sanki o zamana kadar bir yarınız yokmuş, bir yarınız eksikmiş gibi hissediyordunuz. Ama onunla birlikte kendinizi gerçekten bir bütün olarak hissedeceksiniz arkadaşlar. Ve bu ilişki hem size hem aklınızdaki kişiye çok iyi gelecek. Yani gerçekten bir huzur, bir mutluluk var. Hani dediğim gibi ben enerjiyi bölerek anlatmaya çalışıyorum daha çok arkadaşlar.
Siz kendi senaryonuza uygun olanı alın. Yani artık ben anlattım. Çünkü çok değişik değişik enerji akışı söz konusu. Siz senaryonuza uygun olanı alırsınız arkadaşlar. Bunun dışında yine bu kolektif içerisinde arkadaşlar uzun zamandır birlikte olmayı bekleyen bir kesim daha var. Onlar için de evet güzel zamanlar yakında. Ama onların da maalesef ki bu enerji ya da bu hareket durumu ya da birlikte olma zamanlarına daha var. Oradaki enerji de biraz yavaş akıyor arkadaşlar. Ama sonuçta bir sabır gösterme gerektiğini söylüyor kartlar. Bir sabır sonucunda arkadaşlar o kişilerde bu istedikleri, bu aklında olan kişilerle bir birliktelik söz konusu olacak. Ve ben yani ilk gelen akışta aklınızdaki kişinin zihnindeki bu kadar keskin bir fikir olması o çok yoğun bir şekilde aktı arkadaşlar. Ve sizde yaratacağı o hayal kırıklığı, o korku, o endişe ve sonrasında gidilen bir yolculuk. En büyük ağırlık bunda, yani büyük bir ihtimalle kolektifin büyük bir kısmı bunu yaşıyor. Yani bu durum üzerinde duruyor arkadaşlar. Peki o zaman soralım bakalım size ne söyler? Bir şey söylesin size aklınızdaki kişi. Bakalım ne söyleyecek size arkadaşlar. <laughs> Şimdi dediğim gibi hani bir şeyden bahsettim, yoğun olan bir kısım iş için, yeni bir başlangıç için belki bir seyahat planlıyor. Bunu çok keskin bir şekilde karar vermiş ve size açıklayacak. Açıkladığında da siz korkular yaşayacaksınız. Bir hayal kırıklığı, bir üzüntü olacak. Bu kart büyük bir ihtimalle, çünkü en yoğun akan enerji o diye söyledim biliyorsunuz. Büyük bir ihtimalle bu kart onlar için gelecek. Bu kişinin hani siz istemiyor, büyük bir ihtimalle siz istemiyorsunuz bu böyle bir seyahatten öte belki de oraya gidip bir iş kurmasını istemiyorsunuz. Çünkü bunun bir ayrılık getirmesinden korkuyorsunuz. Sizin istememe nedeniniz bu ama karşıdaki kişi bunu biraz daha şey gibi görüyor.
Kendi egosunu tatmin etme, işte orada yeni bir iş açarak belki kendini kanıtlama, çevresine karşı, size karşı, belki bir oradaki durum, orada bir başarı elde etme onun için egolarını tatmin edecektir ve bunu size direkt söyleyemiyordur. Bu şekilde kartla mesajı geldi. Peki arkadaşlar, bir tane daha alalım çünkü değişik değişik enerji akışları olduğunu söyledim. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar bunu da söylediğim gibi önümüzdeki 10 gün içerisinde bir kesimde ayrılık söz konusu, ayrılık görünüyor. Bakın burada ölüm kartı gelmiş. Ölüm kartı bir şeyin bitmesi ve yeniden başka bir şeyin başlaması anlamına da gelir. İlişkide o ilişkisi önümüzdeki 10 gün içerisinde herhangi bir nedenden dolayı bitecek, bir ayrılık yaşanacak ama bu bir üçüncü kişinin varlığı değil arkadaşlar. Çünkü kartlarda hiçbir şekilde öyle bir durum söz konusu değil. Belki işte dedim ya, bir sebepten aranız bozulacak. O kişinin aslında bunu söylerken çok nereye gideceğini düşünmediği, onun için küçük masummuş gibi gözüken bir söylemi sizde çok büyük bir kırgınlık ya da kızgınlık yaratabilir. Onunla birlikte yaşanacak bir ayrılık ama sonrasında zaten dedik hani üzülmeyin, bir barış söz konusu olacak. Ama yavaş akan bir enerjiyle hemen olmayacak bu. Büyük bir ihtimalle de bu mesajda o kesim için diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki aşk kartlarımızda aşkınız için bir mesaj versin. Bakalım aklınızdaki kişiyle bu 10 günlük süreç için aşk kartlarımız ne söyler? Ayrılık dedi. <laughs> Demek ki destekledi arkadaşlar. Bu önümüzdeki 10 gün içerisinde gerçekten ayrılık yaşayacak bir kesim var. Bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın, ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki mesaj bu yönde geldi ama ben bunu bu şekilde yorumlamayacağım. Söylediğim gibi evet bir ayrılık söz konusu olacak. Ama tekrar yeniden bir dönüş, bir barışma söz konusu. Tabii sonuçta bu kolektifin bir kısmı için geçerli arkadaşlar. Yani herkesle uyumlanmayacaktır. Gerçekten kendine göre olmadığını düşünenler de noktayı koyduktan sonra eğer gerçekten bu insan size göre değilse tabii ki yeniden barışmanın bir anlamı yok. Ama Sonuçta bu kolektif bir açılım. Herkes için aynı şeyleri söyleyebilmemiz söz konusu olamaz. Bir de meleklerimize soralım. Bu beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişiyle yaşayacağı 10 günlük, önümüzdeki 10 günlük süreç için sen ne dersin derken <laughs> kendine attı. Yeni bir yol seçin dedi. Şimdi bunu da şöyle yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Bir kere bu aklında keskin bir karar olan belki bir iş seyahat dedik ya, bir yere gidiyor. Sonuçta bir gidiş var burada. Gidiyor bir yere. Gösteremedim sanırım. Siz de bu durumu istemiyorsunuz zaten. Bunu da söylemiştim. Belki bu insan, yani bu kişilere tavrıyla ilgili yeni bir yol seçmesini gerektiğini söylüyor. Bu iki şekilde olabilir. Sonuçta kolektifte birçok enerji akışları söz konusu. Birincisi, yani bu insana gitmesinin ya da orada yeni bir başlangıç yapmasının ilişkinize zarar vereceği yönünde daha detaylı bir açıklama yapmak gerekebilir. Bunun yanlış bir karar olduğunu ona çok keskin bir şekilde anlatmak gerekebilir. Ya da ikinci bir yol olarak da arkadaşlar, bazen de önünde durmaktansa kenara çekilmek ve o insanın bunu deneyimleyerek sizin haklı olduğunuzu görmesi de söz konusu olabilir. Böyle bir yolda izlenebilir. Yine ayrılık yaşayacaklar için de işte belki bir kısmı barışacak, belki bir kısım başka bir yöne gidecek, belki gerçekten başka bir ilişki onu bekliyor olacak arkadaşlar. Ama hani hangi diğer anlattıklarım da tabii söz konusu, hangisi olursa olsun burada aklınızdaki kişiyle önümüzde yaşayacağınız 10 günlük durum için melek kartlarının size tavsiyesi yeni bir yön seçin oldu. Belki ilişkinize yeni bir nefes, yeni bir rota çizmeniz gerekebilir sevgili beni dinleyen arkadaşım. Bu açılım için de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır. Dediğim gibi tabii ki herkesle uyumlanması, birebir aynı olması söz konusu olamaz. Siz kendinize özel bireysel açılım isterseniz videonun altında zaten iletişim numaramız olacak. Oradan bizimle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bize desteklerinizi de esirgemeyin. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Anda şifa enerjisi çalıştırsın. Sizleri ve sevdiğinizi, ilişkinizi şifalandırsın. Hoşça kalın. Herkesi çok öpüyorum.